Gökçe için önemli
Selam arkadaşlar. Bugün doğada değil de evimde rastladığım bu minik canlıyı yakından inceleyelim.
Havacılık Genel
Aslında doğada birkaç kez rastladım ama gerçekten de çok minimal boyutta olduğu için çekmek çok zor.
Tasarım Organizasyonu
Tam olarak sınıflandırmak gerekirse böcek de, de denilemez, örümcek de denilemez. Yani şu, e, akrepler hangi sınıftaysa bu tür de aynı sınıfta yer verilmiş.
Üretime geçebileceği anlaşıldı.
Farkındaysanız gerçekten de bir akrebe benziyor. Yani, yani görünümü ve davranışları gerçek bir akrebin karakteristik özelliklerini birebir yansıtıyor.
Daha önce TUSAŞ'ın
Tek eksiği kuyruğunun olmaması. Sanırım bu yüzden de bu türe yalancı akrep adı verilmiş.
Deus Milli Helikopter
Yalancı akrepler dünya genelinde üç bin üç yüz seksen beş türle ve bir milim ila beş milim arasındaki boyları ile soğuk bölgeler dışında yeryüzünde hemen hemen her yere dağılmışlardır.
Ayeş Al-Astal'ın
Genelde doğada ağaç kabuklarının altında ya da taşların arasında yaşarlar.
Sakarya'da yakalanıp
Erkek yalancı akrepler dişileri kur yaparken daha şık görünebilmek için karın bölgelerinden boynuzumsu yapılar çıkarabilirler. Çiftleşme ve üreme bittikten sonra dişiler genelde yumurtalarını üreme deliklerine asılı bir kesede taşır.
Birleşik Arap Emirlikleri vatandaşı hakim karşısına çıktı.
Kış uykusuna geçmek için ipek salgılarıyla oluşturdukları yuvalarda birden fazla yalancı akrep kışlamaya geçer.
Gazeteciyim dedi.
Doğada birçok türüne rastlanacağı gibi evlerde ve benzeri yerlerde birçok türüne rastlanabilir.
Önemli bir aşama başarı.
Özellikle kütüphanelerde kütüphane yalancı akrebi diye adlandırılan özel bir tür bile vardır.
Türk Havacılık
Genel olarak evlerde ve kütüphanelerde beslenen yalancı akrepler kitap bitleri, halı böcekleri, güveler ve tahta kurularıyla beslenir. Bu sebepten evde görüldüğünde, bence benim fikrim evde görüldüğünde herhangi bir zarar verilmemesi daha uygundur.
Ürün standartlara uygun olduğu ve
Bu şekilde gözlemlemiş olalım.
Ayeş Al-Astal'ın Birleşik Arap Emirlikleri için casusluk yaptığı tespit edildi. Sakarya'da yakalanıp tutuklanan Astal, hakime ben casusluk yapmadım, gazeteciyim, gazetecilik yaptım. Sakarya'da casusluk yaptığı iddiasıyla yakalanan Birleşik Arap Emirlikleri vatandaşı hakim karşısına çıktı. Ajan olduğu ileri sürülen Ahmet Mahmut Ayeser Astal, hakime casusluk yapmadım, gazeteciyim dedi.